Evet, hastam 35 yaşında bize sallanan diş tedavisi kemik erimesi şikayetiyle başvurdu. Biz küretajdan sonra ön 8 diş, alt ön 8 diş fiber splint yapacağız. Bu ara boşlukları dolduracağız. Çünkü diş taşı hızlı olur bu ağızda. Yani splintle doldurmazsan tekrar tekrar diş taşı olur. Doku sıkılaştırıcı antibiyotik de mutlaka vereceğim. Ki buradaki yapışık diş etini tekrar kazanalım. Bak şu an gevşek. Ve tabii ki bitkisel takviyeler, vitaminler de vereceğiz. Şu an tedavimizi bitirdik. Üstten dediğim gibi 8 diş splint yaptık. Aynı zamanda bu arayı da kapattık. Altta da açalım. Altta da 8 dişi güçlendirdik ve aynı zamanda geriye aldım. Yani yapıştırırken normal konumunu aldım ve hizalamayı da bir hizaya soktuk. Üstte de aynı şekilde, yani bu iki dişi ittirdim. O şekilde yani normal olması gereken pozisyonunu aldık. Bundan sonra şarj fırça kullanacak ve ilaç tedavisine devam edeceğiz. Peki, kapatalım. Kapanış da böyle.